Bırakmıyoruz. Çok sağlıklı.
Günaydın. Şimdi uyandık, kahvaltıya gideceğiz.
Hanımım.
Kuşadası'nda bugün ikinci günümüz değil mi? İkinci tam günümüz. Üçüncü günümüz.
Çekil. Arkadaşlar giremedi. Hepinize merhabalar. Bugün üçüncü günümüz. Bugün için planımız öncelikle bir karnımızı doyurmak.
<laughs> yirmi üç Nisan sunumu yapacak çocuklar gibiyiz akşam.
Çok güzel bir börekçiye gidiyoruz. Çok güzel bir börekçiye gidiyoruz.
Dildande börekçilik.
Ee,
Dilzade mi?
Dildade.
fiyat, her şeyi anlatacağız yine her zamanki gibi.
Bilmem.
Oradan sürpriz bir yer var. Hadi gidelim. Nasıl hareket ama o hareket iyiydi değil mi?
Hadi devam edelim.
Hadi gidelim hareket.
Arkadaşlar arabamıza vurmuşlar gece. Olay çıktı şu anda. Hangi bunu bizi bulsun.
Buradan sola gidiş yok. Tamam. Sola gidiş yok.
Börekler güzeldi, kıymalı favorimiz oldu. Patlıcanlı biraz acı geldi, peynirliyi çok beğenmedim. Köz biberli ve peynirli olan güzeldi.
At işi bize göre değil Ahmet.
Ha?
At işi olmaz. Safari'ye bakalım.
kırk beş dakika safari bin T L arkadaşlar.
Almanya'dan arıyor.
İkiniz evlisiniz. Bu bekarı niye aranıza sokmuşsunuz ki?
Abla beni zorla getirdiler
Olsun ya, ne olacak?
Ya
buraya zaten.
Biz,
O
nesi var sizin aranızda ya?
biz ama önceden beri arkadaşız. Evlenmeden önceden de
Bizim
Hayır ama
arkadaştık.
hepimiz
kışkırtıyor ortalığı.
<laughs>
o seviyor.
üniversite, üniversitede hepimiz arkadaştık abla.
O
Sonra bunlar evlendi.
<laughs> o kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi at e, safarisine gideceğiz.
Şey desen ben kaldım kardeş.
üç kişi bineceğiz, iki kişi yürüyerek bizi takip edecek.
Bizim şey sende mi duracak abla? Fişimiz mişimiz.
Yorulurlarsa artık biz onları ayaklarından bağlayacağız. İplerle, atlarla sürükleye sürükleye çekeceğiz arkadaşlar.
Bir at olarak senin düşüncelerin ne?
Bir dakika bir operasyon yapayım. Abla şimdi biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz mu?
on dakika bekliyorsunuz, atlarınızı getiriyorlar şu anda.
Ha burada bekliyoruz.
Ben size sesleneceğim.
Atım geliyor abi. Lamborghini. Çok heyecanlıyım.
Atın adını ne koyacaksın?
Atımın adı ne olsun?
Çok atçıl bir isim olsun.
Atçı.
Benimki Bojack.
Poyraz.
Ee,
Bojack mi?
Bojack benim. Evet.
Bojack.
Bojack. Bojack Horseman.
ben hayır, Boyd, Boyd Pilot değil. Beşiktaş'ın eski topçusu.
Kuzey.
Tyler Boyd.
Tyler Boyd.
Atımın adı Tyler Boyd.
Tamam.
Ata binerim diye bir tane horon vardı. Neydi o ya?
Mesela at seni şimdi bir kaçırsa.
Ormanların içinde kaybolsan ne yaparsın?
Bak atın
Telefon da
Oğlum
kafasını sağa
çekmiyor, ne yaparsın?
niye ki keserim ki?
Rey atın kafasını sağa yapınca sola gidiyor, tamam mı?
Ormanı keserim bir şekilde.
Allah Allah.
Nasıl?
Sağ yapınca sola gidiyor.
Öyle bir şey yok kanki.
Nereden biliyorsun lan?
Öyle bir şey yok kanka.
Sallıyor.
Mesela araba şöyle ayaklarını vursana.
Yapacağım. Şeyi böyle...
Nasıl heyecanlandı lan? Baksana nefes nefese kaldı çocuk. <laughs>
Bu atlar mı adamlar kanka ya? Rehberhane.
Oğlum ben korktum şu an ya. Bak kız nasıl bilmiyor.
Nerede lan telefon? Ha.
Kanka Nuri Bilge Ceylan olduğum için böyle farklı açılardan alıyorum. Doğal davran yani.
Oğlum ha.
Normal hayatın akışında davran.
Nuri Bilge Ceylan değildik ama biz de çok film çektik.
Bak kız ne güzel biniyor bak bak.
Onun...
Ay!
Abi nazar var diyorum size, nazar.
Allah'tan diğer tarafa doğru.
Aynen.
Evet, bizim atlar geliyor galiba. Yusuf Yusuf Usta. Bugün ne yapacağız? Asistana gerek yok lan. Gitsin ha, onu benim mi?
Evet, buyurun.
Peçete.
Sıradaki.
O kafama küçük lan bu benim.
Abla onu kafamıza geçirmesek olur mu?
Hangisini?
Oğlum.
Burayı mı?
Şey, ekmek satan adam var, ekmeği eldivenle takıyor ama poşeti üflüyor. Bu.
Abi arkadaş da at zaten.
Bunlar kabahat.
Lakabı at.
Ayna var mı?
At da eşek oldu.
Evet, kartında diyor.
Oy, rengimle uyumlu bak, makyajıma bak.
Abla onu takması olur mu bana?
Harbiden ha.
Ha?
Hayır.
Harbiden.
Neden?
Başka herkes takıyor.
Önce güvenlik kardeşim. Evet, bu da poğaça ustamız.
Saçım bozuluyor abi.
Bak bir kilo göğsün için bile sakın bozulur diyorsun.
İşte abla jöle sürmedim ya. Ondan bozuldu. Sen buranın yerlisin.
Gelin şöyle fotoğraf.
Karşıla.
Neyse biraz geriye doğru atsana.
Memleketli diyorlar hemşire.
Şu aynaya baktın mı? Şurada ayna var. Dişim ağrıyor ya.
Yapma abi.
Şöyle üçümüz yan yana durun mu? Tamam.
Hadi gidelim.
Sıkacağım, sinekçim.
Takip edin.
Uzat kollarını.
Uzaktan uzaktan.
Yani o dışarıdan çeker at onu farklı bir şey olduğu için korkabilir. Dikkat edin yani.
Oy mikrofona gelmiş. Lan senin var mı?
Buyurun alayım.
Ne yasak?
Kurallar.
Şöyle tutun, arkadaş sizi çağıracak bu arada.
<clears throat> Ya sen önce ben.
Oğlum ben korkuyorum lan. Sen önce bir.
Ne? Hayır hayır kanka sen ama sen önce ben şey yapma.
Ama. Gel öpküm.
Taş kağıt makas.
Hadi. Ne yapacağım şimdi?
Sakin davran.
Oturun lütfen.
Sen
Aha. Buradan tutun lütfen.
Ay düşünmez değil mi?
Şimdi öne çekeceğiz. Hayır, sizi çekecekler rahat.
Tamam.
Uh.
Evet, ayaklarını ayarlarsın abi.
Uh. otuz yedi numara.
Çekeceğim mi onu?
Aşkı fotoda çek.
Şöyle sağlı sollu tutuyorsunuz.
Çok yani yirmi sene önce. Öyle söyleyeyim.
Hatta, hatta kapatıyor.
Dik duruyorsunuz. Kameraya bakıp gülümsüyorsun. Sol elinle atı sevebilirsin. Gayet güzel. Tek kişisiniz değil mi siz? Üç kişi birlikte misiniz?
Arkadaşlarım arkada. Hı birlikteyiz.
Ayağını basıyor.
Park et. Oğlum bir titremeye başladı.
Tamam.
Titremeye başladı aşkım.
İpleri şöyle tut abi. <clears throat> Benim tuttuğum gibi.
Atın üstündeki beni çek beni.
Ellerini aşağı indir. Sağ çevresine sağda, sol çevresine solda.
Atın üstündeki Türk değilse yüktür kardeşim.
Tamam.
Ah! Bir dakika bir
Sıkma biraz saf.
Şöyle ipleri göstereyim.
göster.
Şu şekilde tutuyorsunuz ipleri.
Tamam.
Ellerinizi aşağı indirin. Yukarı hiç kaldırmayın.
Tamam.
Sağ çevresine sağda, sol çevresine solda.
Okey.
Yavaşlatmak için ikisini birden çekiyorsunuz kendinize.
Ne yapıyorum?
Yavaşlatmak için ikisini birden kendinize doğru çekiyorsunuz.
Tamam.
Çok sıkma hayatını abi.
Oğlum kork. Tamam.
Dik duruyorsun. Kameraya bakıp gülümsüyorsun. Çek biraz biraz. Çek biraz iplerini.
Abi bunu ele almıyorum o zaman.
Şöyle gölgeye doğru al.
Tamam abi. Abi atı, atı ele almıyor o zaman.
Mikrofonu çıkma.
Tamam. Tamam gösterdim ben.
Evet, şöyle kenara doğru al.
Tamam. Biraz daha kısa. Şu. Ellerini yukarı hiç kaldırma. Hep ellerini aşağıda olsun. Ellerini aşağıda kullan. Bekle. Bekle sen.
Ben, ben de rahat dur.
Aşkı foto da çeksene.
Orman. Gel arkasına.
Şu önden bir foto çek.
Hep bu atın arkasında git abi. Tek sıra hep arkasında. Çok sıkma at abi, sıkma. Gevşek bırak. Bırak gelsin. Vermiyor. Abi ayaklar uzun. Ayakların iyi mi abi senin?
İyi, sorun değil.
Tamam, çok da sert bastı aşağıya. Topunu aşağı ver, aşağı. Benim yaptığım aşağı.
Oğlum gidiyor bu.
Bu şekilde ver.
Enes geç öne. Bırak, bırak öne geç.
Hakan abi hadi abi.
Ördekleri yemesin. Ya ben ineceğim galiba. Midem bulandı. <laughs> Korkunç.
Bir şey sıkıntı olursa rehberimize söyleyin, ismi Hakan.
Tamam.
Bu beni kaçırmaz değil mi dostum?
Allah! Ertuğrul.
Gerek, gerek var mı? Mustafa da ver ver.
Allah Allah. Allah bu. Niye bunuyor? Arkadaşlar sefere çıktım, bir sonraki sefere.
Biraz azıcık hızlanalım.
Evet arkadaşlar, şimdi onlar önden önden gidiyor. Bayağı yorulduk biz de, daha bir beş dakika oldu. Onlar atlarla devam ediyor. Biz yürüyerek devam ediyoruz. Safari turu. Doğada.
Doğada safaride yürüyoruz.
Biz de arkalarından enayi gibi gidiyoruz yani. Garibi, garibi yine yüzü gülmedi. Gamze ile beraber. <laughs> Allah'tan hava güzel.
Ay hiç böyle yapan var mıdır acaba ya? Yürüyerek safari.
Kocasını takip eden arkasında, birimiz de karısını takip eden. Zeytin ağaçlarıyla beraber.
Güzel ya. En azından yediğimiz bu börekleri eritmiş oluruz biz de Gamze.
Sadece bir su alsak iyi ama.
Aa evet ya. Susuz gidiyoruz. Bugün şansımız hava çok güzel ya. Değil mi?
Ama evet çok iyi. Aşırı sıcak da değil.
Yani üç, üç gündür buradayız. İki gece üç gün oldu. En güzel hava bugüne denk geldi. Bakalım daha iki günümüz var. İnşallah diğer günlerde güzel geçer. Ee, buradan sonra Efes'e gideceğiz. Efes'te de zaten gitmiştik ama ya buraya kadar gelmişken insan bir daha gitmek istiyor. Oradan Şirince. Belki yine başka bir yere gideriz. Belli olmaz. Duruma göre değişir. Hızlanalım mı biraz Gamze? Bunlar yavaşladı bak biraz. Bu fırsat bu fırsat hızlanalım.
Evet, evet. İyi yürüyüş olacak ha.
Değil mi?
Evet.
Aynen. Bizim için iyi olacak da akşam yorulmasak iş.
Emin değilim. Bizim geldiğimiz yer burası mı?
Şuralar çok güzel ya.
Evet, evet.
Ne tarlası ki bu? Nadasa mı bırakmış yoksa? Şu erik ağacı olsa da dalsak ya.
Bunlara da el kaybederiz o zaman.
<laughs> Vallahi bırakırım ha.
Umarım net kaybederiz.
Şurada erik merik olsa bırakırım bunları.
Aynı yerden mi dönecekler?
Sorsam mı ya?
Kendinize iyi bakın.
Evet şimdi geliyor bizim yiğitler. Biz biraz mola verdik. Mola verince biz Gamze biz dayıyla gitse miydik ya? <laughs>
Esra. Tamam.
Gamze dikkat et, koşma.
At saldırmasınlar. Buraya bakın.
Merhaba.
Ha amca Esenyurtluyum.
<laughs> Vallahi.
İstanbul'dan mı geldin?
He.
Kovanlar onun mu?
Aynen.
Arıları oradan oraya şehir şehir taşıyor.
Orada bayağı bir kovan var. Merhaba arkadaşlar.
Ama bak.
Hadi.
Sen seç ya, bana fark etmiyor.
Bonibon o zaman.
O zaman bunlar tamam.
Böğürtlen. Tamam, bir tane böğürtlenle.
Aa, ben de. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Olur.
İyi olur ya.
Of, güzel gözüküyor.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Şuraya oturalım ya, onlar gelene kadar yerinde.
McFlurry gayet güzel. Böğürtlenli.
Flurry.
Fury işte.
Flurry.
Ne demek Fury? Hı.
Flu işte. Karışık, karmaşık. Çok güzel. Bu ne arkadaşlar?
Bayağı güzelmiş gerçekten.
Hmm.
Az önce sardalya yedim, onun üstüne bayağı gitti. Değil mi?
Bir şey değil mi? Mal mal gidip kafelere para veriyorsun abi. McDonald's'a gel. Hani lezzet garantisi, anladın mı? Dün bir kafeye gittik. Tatlı söyledik abi, çok kötüydü. Bir de iki yüz doksan T L bir tane.
Boykot aşkım boykot.
İki tane kaşıkla yemişim.
Hobbitler nerede? Ne yapıyorlar burada? Sıçıyorlar.
Lava
Kaydetti mi kanka? Kaydetti mi kanka? Arkadaşlar bir olay anlatacağım. Az önce mikrofon Hasan'la Ahmet'te takılıyken bunlar aralarında bir şey konuşmuşlar. Ben de mikrofon açık mı diye onlara sorduğumda söyledikleri şeyi kaydettiğimi sandılar. Aslında kamera açık değildi. Ne konuşuyorlarsa artık. Kanka dondurma bir güzel.
erkek neşesi diyelim.
Al.
Erkek neşesi aynen.
Kanka yemin ediyorum kafelere boşa para veriyoruz. Şunu ye. Mükemmel bir dondurma. Biraz abartıyorum arkadaşlar. Beni tanıyorsunuz zaten. Hasan inşallah mikrofonu kapatmıştır tuvalette.
Ananı satayım.
Bakın ses geliyor. Biraz kaydedelim bakalım ne çıkacak.
Kuşadası'ndan memnun kaldın mı?
Kuşadası'ndan genel olarak memnunum.
Ben de memnunum.
Ki daha özellikle ilk günkü rüzgardan çok fazla hareket edemememiz. Mesela senin iş sebebiyle birazcık süre kaybımız. Onlara rağmen mükemmeldi yani. Hem dinleniyoruz hem geziyoruz.
Kuduruyor orada. Kaşıyor bak ha. Kaşıyor. <laughs> Nasıl heyecanlı bak.
Abi çocuk çocuk ya. Bak nasıl mutlu oldu.
Güzel lan. Gel aşkım. Ama
Bırak çocuk yemek yesin.
Sen ye kanka, ben yemiyorum.
gel buraya.
Ama patatesin de güzel gözüktü.
Yemeyeceğim ki.
<laughs>
Beğendin ya ondan.
Beğen, beğenmem yiyeceğim anlamına gelmez ki.
Şimdi çaktırma.
Bizim miydi zaten?
Alın lan buradan devam edin işte.
Bizim var kızım. Neyse tek kaşığa geçebilirim. Gamze yenisini aldı. Yemesin diye iki kaşık yapmıştım.
Çakal. Tatlı ihtiyacını karşıladım.
Ayşe burada çalışsan, buraya taşınsan ne iş yaparsın? Banka harici.
Şu balık şeyinden yaparım hacı.
Ayak aynen. Gelme ya Allah aşkına, her yerde kedi görmekten sıkıldım ya.
Hangisi?
Şu ayak dük ayak dükkanı açarım hacı. on tane koyarım oraya.
Al. Kopar.
İştesinden mi aldın ha?
Karışık aldım. Bunu aldım. İzin verirsen yiyeceğim.
Allah.
<laughs> Allah Allah.
Hani sen bizden yedin ya.
<laughs>
Yalan beraber yiyeceğiz ya aldım.
Güzel mi ama? Canım çekmiş.
Big Mac mi?
<laughs>
Big Mac mi?
Ama güzel mi?
Mink mink.
Big Mac mi?
<laughs> Mink mink. Al beyazından aldım. Kendimkinden yiyorum.
Dibinde bir şey var lan bayağı.
Vişne diyor ya.
Şu ranch sos mu Ahmet? Duyuldu şu an.
Keser miyim bilmiyorum ama.
Yalnız şu an canlı yayındaydık evet.
Olabilir acaba.
Aman ha.
Öyle bir şey olsa.
Hemen hemen.
Az önceki rezilliği Ahmet'inle şey yapmadık ya, o bize yeter.
Bir daha. Hadi bir daha. Ya şu takılıymış hadi ya.
Yapınca.
Evet, Hasan'ın
Eno, Eno
Oldu mu?
kabız şeyi başlıyor. Magnet seçme seansı.
magnet almadan duramıyor.
Çok geriliyoruz magnet seçerken arkadaşlar. Aa, Nasrettin Hoca buralı mı?
Buralı değil ya.
E niye onun magneti var?
Konyalı. Konyalı.
Adam bir şey demedik sana.
Konyalı mısın? Kadifeli Nasrettin Hoca çaydan mı geçti? <laughs>
Mesela aman aşkım aman.
Allah.
Bu aynanın üstünde
Hadi ya.
Biz buradan seçemeyeceğiz gibi ama.
çilek deseni var.
Sen hangisini seçtin?
Liseden beri
Şu güzel, şu güzel.
Hangilerini beğendiniz?
Aa, şunlar güzelmiş. Kale de var.
Bozuldu. Kaleyoli. Ama elli pahalı yani.
Şu.
O leş.
Şu çok büyük ama.
Çok çeşit yok. O kötü. Bu var bak, o da güzelmiş.
Değil mi?
Kart.
Şu nasıl Rey?
Oo, güzel.
Ne?
Şu nasıl?
güvercin adı.
Gevercin.
Güzel. De çok yükselmedim.
Tamam alıyorum ya.
Beğenmediysek başka yerden bakarız.
Bence her yerde aynısı var. Aynısı gibi.
Tamam daha şeyde buradayız, ev arkada zaten.
Tamam yine bak.
Şunu beğenmediysen. Şu güzel de.
O güzel bende.
Ne kadar bu?
Reyhan şu nasıl Rey?
Aa elli.
Hmm.
O ne?
Şu çok güzel.
Şeyi annenlere hediye edersin.
Tamam hadi çıkalım işimize.
Büyü için mi kanka?
Aa.
Abi Zeno'lar da alacağız. Belli elli.
Hey, hey.